Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf 1. dönem 2. yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, atmosfere girerek yeryüzüne ulaşan meteorlara göktaşı diyoruz. Düştükleri yerde oluşturdukları izlere meteor çukuru diyoruz. Yukarıdaki bilgide kare ve sembollerinin yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa bilgi doğru tamamlanmış olur. Zaten okurken cevabını verdim. Meteorlara göktaşı diyoruz. Karemiz göktaşı olacak. Burada var, burada var. Göktaşı çukuru açıyor. Cevabımız B şıkkı. 2. Kuyruklu yıldızlardan ve asteroidlerden kopan parçalar dünyanın çekim etkisinde kalarak atmosfere girer. Bunun sonucunda yıldız kayması, göktaşı çukuru, dünyaya göktaşı düşmesi olaylarından hangileri gerçekleşebilir? Hepsi de gerçekleşebilir arkadaşlar. Cevabımız D. 3. Fen bilimleri panosuna gök cisimlerine ait aşağıdaki örnekler yazılıyor. Panoya yazılan gök cismi örnekleri türlerine göre gruplandırıldığında hangisi diğerlerinden farklı grupta yer alır? Büyük ayı takım yıldızı, iki ayezenk kuyruklu yıldız, kuzey tacı yine takım yıldızı, çoban da takım yıldızı. Burada bakın iki ayezenk kuyruklu yıldız dışarıda kaldı. Cevabımız B. 4. 6. sınıf öğrencileri hücre ile ilgili öğrendikleri bilgileri kullanarak hücreyi okula benzetmişler ve şu cümleleri kurmuşlardır. Ali, çekirdek müdür olmalıdır. Evet, doğru arkadaşlar. Çünkü okulu müdür yönetir. Hücrede de çekirdek yönetici görevindedir. Bu yüzden doğru diyoruz. Hülya, hücre duvarı okulun duvarlarına benzemektedir. Evet, okulu çevreyen, koruyan bir duvardır. Bu da hücre duvarına benzetilebilir. Nazlı, geri dönüşüm ve atık kutuları koful olmalıdır. Evet, hücrede koful atıkları depoluyor arkadaşlar. Bu da doğru. Hepsi de doğru söylemiş. Cevabımız D şıkkı. 5. Takım yıldızları hakkında şu ifadeler verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlarınkine ise Y yazıldığında aşağıdaki sıralamalardan hangisine ulaşılır? Birbirleriyle komşu yıldızlar topluluğudur. Doğru. En ünlülerinden birisi Andromeda'dır. Yanlış arkadaşlar. Andromeda takım yıldızı değil, galaksidir. Gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırırlar. Evet. Çünkü bilim adamları ya da astronomlar birbirlerine bu takım yıldızlarındaki yıldız numaralarını söyleyerek kolayca birbirleriyle ilgili iletişim halinde olabilirler ve bu da gökyüzündeki yıldızların incelenmesini kolaylaştırır. Doğru. Doğru, yanlış, doğru. Cevabımız A. 6. Panoda verilen gök cisimlerinden takım yıldız örneklerinin isimleri seçilecektir. Doğru örnekler seçildiğinde panoda hangi isimler kalır?
Kalanları yuvarlak içine alalım. Güneş takım yıldızı değildir. Yuvarlak içine aldım. Küçük ay takım yıldızıdır. Çarpı işareti atalım. Halley kuyruklu yıldızdır. Yine takım yıldız değildir. Yuvarlak içine aldım. Çoban takım yıldızıdır. Ejderha takım yıldızıdır. Güneş ve Halley'i almadığımıza göre bunlar panoda kaldı. Cevabımız A. 7. Aşağıdaki modelde X, Y ve Z yıldızlarının renkleri verilmiştir. Buna göre yıldızların sıcaklıkları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Mavi beyaz yıldızlar en sıcaktır. O yüzden X büyük olacak arkadaşlar. Kırmızı yıldızlar da en soğuktur. O yüzden X büyüktür, Z büyüktür, Y olacak. Cevabımız B şıkkı. 8. Tabloda bir canlıya ait birimler örnekleriyle verilmiştir. Bu örnekler en temel birimden karmaşığa doğru sıralanırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir? En temelde hücre vardır. O yüzden 5 ile başlayacak. A ve C'de. Bakın bu ikisini eledik. Hücreler birleşerek dokuları 3 ile devam edeceğiz. Bakın C'yi de eledik. Kaldı elimizde A. Devam edelim yine de. Dokular birleşerek organları yani 2 numara. Organlar birleşerek sistemleri yani 1 numara. Sistemler de birleşerek organizmayı oluşturacak. Cevabımız A şıkkı. 9. Şekilde iki farklı canlıya ait hücreler bazı kısımlarıyla birlikte gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir? 1. Bakın arkadaşlar burada yazalım. Hücre zarı. 2 numaralı arkadaşlar sitoplazma. 3 numaralı çekirdek. 4 numarada hücre duvarı olacak arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. 1 hücre zarı demiş. Doğru. 2 sitoplazma demiş. Doğru. C'ye bakıyoruz. 3 kloroplast demiş arkadaşlar. Yanlış. 3'e biz çekirdek dedik. Yanlışı soruyor zaten. Cevabımız C. 10. Resimde görülen olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Resmi açıklayacak olursak burada kertenkelenin kuyruğu kopuyor ve kendini yeniliyor. Burada mitozda arkadaşlar yenilenme vardır. Şuraya yazalım. Yenilenme. Burada ise mitozda arkadaşlar üreme vardır ve biz buna yenilenme ile üreme diyoruz. Her ikisi de mitoz bölünme ile gerçekleşmiştir. Evet, ikisinde de mitoz etkilidir arkadaşlar. Ancak burada yenilenme, burada yenilenme ile üreme oluyor. B. Deniz yıldızında üreme gerçekleşmiştir. Evet, bu da doğru. Söyledim zaten. C. Oluşan deniz yıldızı ana canlı ile aynı kalıtsal özellikleri taşır. Evet, bu da doğru. Çünkü mitozda kalıtsal özellikler değişmiyor. Aynen kalıyor. D. Kertenkelede oluşan yeni kuyruğun kalıtsal özelliği ilk kuyruktan farklıdır. Hayır arkadaşlar, mitozla gerçekleştiği için ilk kuyrukla aynıdır. Bu yüzden yanlış. Cevabımız D şıkkı.
11. Bir öğrenci kitapta gördüğü bir hücre resminin bitki ya da hayvan hücresi olduğuna karar vermek istiyor. Buna göre öğrenci yapılarının hücrede bulunma durumlarından hangilerine bakarak bu hücrenin ait olduğu canlı sınıfına karar verebilir? Bu durumda arkadaşlar bitki ve hayvan hücresi arasındaki farkları bilmek zorunda. Hücre duvarı sadece bitkilerde olduğu için bu arkadaşlar bitki veya hayvan hücresi olduğunu anlamasına yardım edebilir. Mitokondri hem bitkilerde var hem de hayvanlarda var. O yüzden karar verme için hiç de faydalı değil. Ribozom yine ikisinde de var, yine faydalı değil. Ancak kloroplast yine sadece bitki hücrelerinde olduğu için arkadaşlar bu da faydalıdır. Hücrelerin bitki mi hayvan mı olduğunu anlamakta. 1 ile 4 diyoruz. Cevabımız B. 12. Ali bir alışveriş arabasını T noktasından itmeye başlıyor ve Y noktasına geldiğinde itmeyi bırakıyor. Araba Z noktasına gelerek duruyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Ali iş yapmıştır. Evet, itekleyerek bu doğrultuda hareket ettirdiği için kuvvetle hareket aynı doğrultudadır ve iş yapmıştır. 2. Yolun YZ arası sürtünmelidir. Evet, çünkü bir süre sonra araba durduğuna göre buradaki kinetik enerjimiz sürtünmeyle ısı enerjisine dönüşüp azalıyor ve yavaşlayıp duruyor. Bu da doğru. 3. Araba TY arasında kinetik enerji kazanmıştır. Evet, burada arkadaşımız bunu iteklediği için kuvvetle hareket etmesini sağlıyor. Hareket ettiğine göre de kinetik enerjisi vardır diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3 D şıkkı. 13. Mehmet ders tekrarı için bir bitki hücresinin şeklini defterine aşağıdaki gibi çiziyor. Buna göre Mehmet hangi organeli yanlış göstermiştir? Burada dikkat edersek çekirdek doğru, Golgi doğru. Burada arkadaşlar sentrozom demiş. Buradaki sentrozomumuz arkadaşlar mitokondri olacak. Çünkü bitki hücrelerinde sentrozom bulunmaz. Cevabımız C şıkkı. 14. Barış öğretmen fen bilimleri dersinde öğrencilerinden mitoz bölünme ile gerçekleşen olaylara örnekler vermelerini istemiş ve öğrenciler de aşağıdaki gibi örnekleri vermiştir. Kadirhan civcivden tavuk olması. Evet, civciv küçüktür. Mitozla büyüyüp gelişerek tavuğu oluşturur. Doğru. Gökçe tırtılın başkalaşım geçirerek kelebeğe dönüşmesi. Burada yine büyüme, gelişme ve mitozla gerçekleşir. Doğru. Ömer kırılan kemiğin bir süre sonra iyileşmesi, yine yaraların oranılması arkadaşlar mitozda olur. Bu da doğru. Asya çiçekte erkek organın polen hücrelerini oluşturması. Burada arkadaşlar mayoz bölünme vardır. O yüzden yanlış. Cevabımız D şıkkı. 15. Elektrik tellerinde bekleyen eşit kütledeki kuşlar ile ilgili onları izleyen çocuklar aşağıdaki yorumları yapmışlardır. Buna göre hangi öğrencinin yorumu yanlıştır?
Ahmet, en büyük potansiyel enerji K'ya sahiptir. Evet, en yüksekte olduğu için arkadaşlar burada potansiyel enerjisi en fazla olan K doğru. Veli, L'nin potansiyel enerjisi N'ninkinden küçüktür demiş. Yanlış arkadaşlar. L'nin potansiyel enerjisi N'den büyüktür. Çünkü L daha yüksektedir. O yüzden yanlış olan Veli. Diğerlerine bakalım. L ve M eşit potansiyel enerjiye sahiptir. Evet, aynı yükseklikte olduğu için potansiyel enerjiler de eşittir. Elif'e bakıyoruz. En küçük potansiyel enerjiye neye sahiptir? Evet, yüksekliği en az ve en alçakta olduğu için potansiyel enerjisi de en az olur. Cevabımız Veli, B şıkkı. 16. Fiziksel anlamda yapılan iş uygulanan kuvvet ve kuvvetin doğrultusunda alınan yol ile doğru orantılıdır. Can, Ali ve Ziya sırasıyla 3, 2 ve 6 Newton'luk kuvvetleri uygulayarak sürtünmesiz yollarda şekildeki gibi kutulara belirtilen yolları aldırıyorlar. Buna göre Can, Ali ve Ziya'nın yapmış oldukları işler arasındaki ilişki nasıldır? Sırasıyla 3, 2 ve 6 Newton'luk kuvvetleri uyguluyorlarsa bu kuvvetleri alınan yollarla çarpıyoruz arkadaşlar. Yani 3 çarpı 2 şöyle yazalım 6. Yine bakın 3 çarpı 2 6, 6 çarpı 1 yine 6. Hepsinde de 6 çıktı arkadaşlar. O yüzden hepsi de eşit diyoruz. Cevabımız D. 17. Şekilde verilen durumlar esneklik ve çekim potansiyel enerjisi olarak hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Burada yay var arkadaşlar. O yüzden esneklik potansiyel diyoruz. Şuraya yazalım. Esneklik. Burada bakın dönüyor. Yüksekte olduğu için potansiyel enerjisi vardır. Aynı şekilde akan su yüksekte olduğu için çekim potansiyel enerjisi vardır. Burada bakın yay olduğu için esneklik, yine lastik olduğu için esneklik, dalda duran elmada çekim potansiyel enerjisi. Esneklik olanlar 1, 4 ve 5. Cevabımız bakın burada C şıkkı. 18. Tabloda Türkiye'ye ait olan bazı uyduların isimleri verilmiştir. Bu tablodaki görevi sona ermiş aktif olmayan uyduların isimleri boyanırsa aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir? TürkSat 2A'nın ve TürkSat 1C'nin görevi bitti arkadaşlar. Baktığımız zaman şekillerde A şıkkına uygun, cevabımız A. 19. Bir öğrenci ağırlık ve kütle ile ilgili bilgileri karşılaştırdığı tablosunu kontrol ettiğinde hata yaptığını fark ediyor. Öğrenci kaç numaralı satırdaki bilgileri yer değiştirirse tabloyu doğru yapmış olur.
Ağırlık cisme etkiyen yer çekimi kuvvetidir. Doğru. Kütle birim hacmi dolduran madde miktarı. Doğru. Ağırlık dinamometre ile ölçülür. Doğru. Kütle eşit kolu terazi ile ölçülür. Doğru. Birimi Newton'dur. Doğru. Birimi kilogram veya gramdır demiş. Bu da doğru. Dünyada ve ayda aynıdır. Hayır, farklıdır arkadaşlar. Kütle dünyada ve ayda farklıdır. Hayır, aynı olacak. Buradakilerin arkadaşlar yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız D. 20. Aşağıdaki kavramlardan hangisinin tanımı kartta yoktur? Evreni ve içindeki gök cisimlerini inceleyen bilim dalıdır. Astronomi arkadaşlar burada var. Astronomi ile ilgili çalışma yapan bilim insanıdır. Bu da astronom yani gökbilimci. Uzaya fırlatılan roketlerden kopan parçalar ve uzayda görevini tamamlamış olan uyduların oluşturduğu kirliliktir. Bu da uzay kirliliğidir. Galaksinin yani gök adanın tanımı verilmemiş. Cevabımız C. Yazılı çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.